Konya'ya Bursa'dan daha fazla yağış muhtemelen düşmüyordur.
Evet.
Sivas'a. Ama bu Bursa'da yaşayan, hani sular şehri falan diye, Yeşil Bursa diye anılan veya ne olursa olsun Ankara bizim ülkemizin başkenti yani.
Evet.
Bu çok şaşırtıcıydı.
Söyleyeyim, şimdi yerel yönetimlerin devletin kendilerine sağlamış olduğu içme suyunu dağıtırken yapması gereken altyapı yatırımlarındaki eksikliği çok da bu konuyu ciddiye almadıklarını düşünüyorum şahsen. Suyu devlet su işleri getirir, arıtma tesisleri de dahil olmak üzere belediyeye teslim eder. Onlar da bunun konutlara, kullanım alanlarına dağıtımını yaparlar. Son dönemde şöyle bir şey yaşadık biz. Altyapı yatırımları konusunda bu yatırımları yapması gereken yerel yönetimlerin bunu çok da ciddiye almaması açıkçası. Kayıp kaçaklar konusunda çok ciddi projeler yapılmış olmasına rağmen altyapı yatırımlarında biraz geri durmaları sebebiyle bu sonuç oldu. Siz şimdi bir şehrin su ihtiyacı yüz litre. Siz o yüz litreyi getiriyorsunuz ishal hattının başına. Yerel yönetimin o suyu ulaştırırken kayıp kaçağı varsa, yani onun yüzde kırkını musluklara ulaşmadan yeraltı borularının, iletim sistemlerinin arızası, hasarı, bakımının olmaması gibi sebeplerle eğer toprağa gidiyorsa, yani yok oluyorsa o zaman bunu yaşıyorsunuz. Bir de imar uygulamalarının su kaynağına göre yapılması gerekir.
Hmm.
Örneğin işte Çeşme'de, Bodrum'da yaşıyoruz. Oraya gidebilecek su belli, sizin planlamalarınız belli ama öyle imar uygulamaları yapıyorsunuz ki planlanan yüz, orada yaşayan üç yüz. Yani ondan sonra da evet, yani burada ihtiyaç yüz birim.
Ondan sonra tankerlerle, traktörlerle su taşınıyor.
Evet, yüz birim kendilerine sağlanmış ama musluğa giden altmış birim, kırk birim yok, yok oluyor. Bunu yüz birime çıkarmak için siz iki yüz birim su getirin ki bu kayıp kaçaktaki şeyi tolere etsin. Ya böyle bir dünya yok. Böyle bir kaynak yok artık. Yerel yönetimler altyapı yatırımlarını kesinlikle hızlıca bitirmek durumunda. Yani bazı illerimiz var ki yüzde altmış yetmiş kayıp kaçağı var.
yüzde altmış yetmiş dediğiniz oran, yani şu bardağın neredeyse bir yudumu kadar biz alabiliyoruz, gerisi çöpe gidiyor.
Evet. Yani evet. Evet, yani üçte ikisi yani yok oluyor suyun.
Çöpe gidiyor. Yok o.
Onu oraya getirmek için bir dolu yatırım yapmışsınız, ülke kaynağını kullanmışsınız. Çeşmeye gidene kadar kayboluyor gidiyor.